Öksürüyordu falan da biz çok şey yapmadık.
Maskesiz mi?
Yok, maskeli arabada oturuyor. Ben zaten maskeye çok dikkat ediyorum. Kimse o da maskeli, ona rağmen bulaştı.
O da maskeli mi? Buna rağmen uğraştı.
Bulaştı. Öksürüyordu falan da biz çok şey yapmadık.
Maskesiz mi?
Yok, maskeli arabada oturuyor. Ben zaten maskeye çok dikkat ediyorum. Kimse o da maskeli, ona rağmen bulaştı.
O da maskeli mi? Buna rağmen uğraştı. Adıyaman Milletvekilimiz, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilimiz Abdurrahman Tutdere Beyefendi, İl Yönetimi, Başkan, Başkan Yardımcıları, tüm arkadaşlar yanımıza ziyaret, nezaket ziyaretinde bulundular. Kendilerine öncelikle çok teşekkür ediyorum. İlimizin sorunlarını konuştuk, yatırımları konuştuk, problemleri konuştuk, sağ olsunlar. Bu memleketin kalkınması için var gücümüzle, iktidar muhalefet düşünmeden tüm alanlarda güç birliği yaparak şehrin kalkınması noktasında bu konuda zaten sürekli irtibat halindeyiz ve bu anlamda da mutabakat sağladık. İnşallah memleketin kalkınması için onlar da ellerinden geleni bizler de bu taraftan yerel yönetimler olarak yapmaya çalışıyoruz. Ben tekrar nezaket ziyaretlerine ve ilin sorunları noktasında, istişare noktasında bizleri ziyaret ettikleri için kendilerine şükranlarımı iletmek istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet, bugün il başkanımız, merkez ilçe başkanımız ve yönetici arkadaşlarımızla birlikte belediye başkanımızı ziyarette bulunduk. Tabii biz zaman zaman belediye başkanımızı fırsat buldukça ziyaret ediyoruz. Hem yurttaşlarımızın bize iletmiş olduğu sorunları hem de Adıyaman Belediye'mizin yetkileri kapsamındaki çalışmaları istişare yapıyoruz ve belediye başkanımızdan bilgiler aldık ve bizim vatandaşlarımızın da bize ilettikleri başta kentsel dönüşüm olmak üzere bir takım talepleri Sayın Başkanımıza ilettik. Biz hem mecliste hem de yerelde Adıyaman halkımızın, Adıyaman'da yaşayan bütün vatandaşlarımızın sorunlarına duyarlıyız ve ilgili kurumlara birinci ağızdan iletiyoruz, takip ediyoruz ve çözüm konusunda elimizden geldiğince kurumlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Karşılıklı diyalogla ancak biz bu kentin sorunlarını çözebiliriz. Karşılıklı istişareyle, dayanışmayla bu sorunların üstesinden gelebiliriz. Belediyeler bütün halkın ortak alanlarıdır. Adıyaman'da yaşayan bütün halkımızın ortak alanıdır. Dolayısıyla buralarda siyasi kimlikten ziyade sorun ve hizmet konusunu ön plana çıkararak karşılıklı istişarelerde bulunmak her zaman kent için faydalı olacaktır. Bu konuda Sayın Başkanımız da sağ olsun, kendisi diyaloğa açık. Biz de zaman zaman kendisini ziyaret ederek kendi düşüncelerimizi, Adıyaman'daki yatırımlar konusundaki fikirlerimizi, yurttaşlarımıza bize iletmiş oldukları sorunları iletiyoruz, takip ediyoruz ve çözüme bu şekilde katkı vermeye çalışıyoruz. Başkanımıza kabullerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Kendisine çalışmalarında başarılar diliyoruz.
Çok şükür idare ediyoruz.
Sağ olasın.
Biz iyi değiliz ama idare ediyoruz.
İyi olacağız, iyi olacağız hep beraber. İnşallah.